Ne saklıyorsun sen? Bir şey yok. Ben halüsinasyon mu gördüm az önce? Abi, bütün evi aradım. Niye buraya saklandın sen? Pardon. Tamam saklanmadım gel. Hasta oldum biraz. Hemşire ablam bana bakıyor merak etme. Etmiyorum. Annemi istiyorum. Annem nerede? Babam mı mı gitti? Annem dedeme gitmiş. Ben arayacağım onu öğreneceğim tamam mı? <laughs> Telefonum odamda. Sen kalkma. Ben getiririm. Nereye? Kuzey telefonunu istedi. İskender Bey'in odasında mıymış kuzeyin telefonu? Kim saldı seni? Yenge, ne oluyor? İskender Bey, Kuzey Bey'i aşağıda istedi de. Saçmalamayın, çocuk daha yeni kalktı. Sen her delikten fırlamasana ya. Kartal'ın haberi var mı bundan? Hemşire, bu evde en üst demir İskender Bey'indir onun lafından sonra söylenen lafın da hükmü yoktur. Üstüne de laf söylenmez zaten. Anladın? Tam duydum, yiyorum ben. Yenge sen Selin'i odasına götürür müsün? Tabii. Gel canım. Yavaş hareket et, tamam bir de aşağı indiğinde kimseyi dinleme. Gözünü kulağını kapat. Ev boş tamam mı? Nasıl boş kağıda istediğini çiziyorsun? Bu eve de öyle yap. Yaman. Uf. Yaman, acil bir şey var. Bunda kartanın kanları var. Laboratuvara gitmesi lazım. Karaciğer değerlerine bakılacak. Laboratuvara gidene kadar kimse açmamalı. Havayla temas etmemesi lazım.